Merhaba arkadaşlar. Bugün Turkcell'de Your Freedom ücretsiz CFG vereceğim. Bana Telegram'dan ulaşırsanız size oradan linki verebilirim. İster de yorumlarda vereyim.
Ahmet, bana attığın şey mi bu?
APK'yı şu anda yorumlarda attığım linkten indirirsiniz. Şu anda ben uygulamayı göstereceğim önce. VPN. Evet şu. Bir geri çekelim. Şu Turkcell Tekno Uzman bu. Bunu indirdikten sonra bunu size link vereceğim. Bunun linki indirirsiniz siz. Şu anda çalışıyor. Şimdi bunu durduralım. Ayarlara gidiyorsunuz. Size bir buradan yapılandırma yükle diyorsunuz. Buradan da size şey vereceğim. Vereceğim CFG'den onu indirip şurada 7 Ocak CFG, yani dün bunu böyle yapıyorsunuz. Geri dönüyorsunuz. Hesabınız sizin olması gerekiyor. Şu anda benim hesabım yok. Yakın zamanda alacağım 3 aylık. Geri dönüyorsunuz hesabı yaptıktan sonra buraya geliyorsunuz. İnterneti açıyorsunuz. Bağlan diyorsunuz. Bağlanıyor. Bakın Britanya her şey bağlanıyor. Sadece benim hesabım yok. Yani çok internete bağlanabiliyorsunuz Turkcell olarak. Hiçbir ayarlara gidip APN ayarlamanıza gerek yoktur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.